Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tamer.
Ben Okaner.
Bugün Okaner ve Tamer'le bir yarışma yapacağız. Yarışmamız bu tweet'i hangi Türk ünlü attı adlı yarışmamız.
Oo, peki.
Zaten adı üzerine çok kolay bir yarışma gördüğünüz gibi. 5 tane size tweet göstereceğim. Tabii ki bu tweet'i kimin attığını size söylemeyeceğim. Önünüzde butonlar var. Butona ilk basanın tahmin hakkı var. Bravo.
İyi.
Tahmin nedir peki?
Gofret.
Yanlış, o yüzden sirke içiyorsun. Dediğim gibi bu sirke içme cezalı bir oyun arkadaşlar.
Sirke geçiyoruz.
Ama sirke içmek biraz çok fazla zor olduğu için de onu biraz suyla seyrelteceğiz.
Yalnız tweet çok geniş ya.
Arkadaşlarımız <laughs> ölmesinler diye. Buyurun.
Bana kendi attığım tweetleri <laughs> sorsanız bile bilemem ben. O
Evet.
Ya işte bunları bence bilirsiniz.
kadar geniş ki.
Artık bir kısmı çünkü çok kült tweetler oldu.
Hadi bakalım.
Türk Twitter camiası ekosisteminde. Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Hazırız. Tamer'cim tebrik ediyorum, kazandın.
Cezaya hazır mısınız peki?
Şimdiden tebrik
<laughs>
Öyle mi?
ediyorum.
Hemen yenildiğini kabul etti.
Ben de Twitter'ı I don't Twitter. Hiç yok bende Twitter.
Biraz ben sana kopya söyleyeyim.
Ama sen şey yapacaksın bize.
Ha, okey.
Şık vereceksin değil mi?
5 lira.
Hayda, birden şirkete geçti.
Hadi. <laughs> Hazır mısınız?
<laughs> Şey
Başlayalım mı?
Hazırız bakayım.
vereceksin, şık vereceksin.
Sana vermeyeceğim, o kadar vereceğim. Tamam, vereceğim tamam.
Tabii.
Şık vereceksen bilinir o zaman ya.
Hazır mısınız?
Öbür türlü ben
Tamam.
Deneriz.
nereden bileyim kimin ne attı.
Eller havaya.
Eller havada.
Şimdi bu tweet'i kim atmıştır? Seçenekleri okumadan lütfen basmayın. Tamam mı?
Tamam.
Önce tweet'i okuyacağım. Tweet şu şekilde. Bazı anlar ne kadar güzel değil mi? Hangi anlar bilmiyorum.
Tamam.
Demiş.
Sen biliyor musun?
Ben bunu tahmin ettim.
Demiş. Yıldız Tilbe mi? Basmayın. Mustafa Topaloğlu mu?
Topaloğlu.
Mustafa Topaloğlu diyorsun.
Evet.
<laughs> Yıldız Tilbe diyor. Tam Yıldız Tilbe tweet'i yani. Ona özellik.
Öyle Yıldız Tilbe kafası diyorsun.
Ha, kafası diyecektim de dedim ayıp olur diye sen söyledin.
Ben şu şeyden yürüdüm ya.
<laughs>
Bazı anlarda an ve lar.
Ben bilmiyorumdan dedim kesin Yıldız Tilbe.
Anlar, evet yani.
Ama doğru cevap Yıldız Tilbe. O kadar zaten sirke içmeyi seviyor.
Hadi ya.
Onun şeyi vardı. <laughs> Peynir, ekmek, zeytin, muhteşem dörtlü. Ben bile biliyorsam.
Advanced level'a geçelim inşallah.
Ben bile. <laughs>
Hadi hadi at götür abi hadi.
Anneme babama.
Vasiyet. Devam edelim mi?
Edelim.
İkinci soru. Eller havaya. Önce okuyayım. Seçenekleri okuyayım, öyle basın lütfen. Bir arkadaşımı bugün akşamüstü saat 6'da buluşup kendimizin panda olduğunu düşünerek dans etmeye davet ettim.
Çok iyi.
Tamam dedi, geliyor. Bu kişi.
Ben de her şey Yıldız Tilbe de bu da değil.
<laughs> Hepsine Yıldız Tilbe şıkkı koyayım mı ekstra olarak?
<laughs>
Evet, bundan sonra hepsine bir Yıldız Tilbe şıkkı koyuyorum ekstra.
Tek bildiğim tek bildiğim o ki.
Yıldız Tilbe, Gonca Vuslateri, Nil Karaibrahimgil. Okuyamadım.
Aynı anda bastık ya.
Tamam. O zaman hadi öncelik hakkı
Evet, sana verelim öncelik hakkını.
Hayır ya, Tamer'de olsun ya bari.
verelim.
Daha yeni içtim ya.
Buyurun. Tamam, önce, ulan sende öncelik hakkı.
Delik deşik oldum ya. Of.
Dedik ama.
Nil Karaibrahimgil diyorum ben buna.
Yani.
Sen ne derdin?
Ben de aynı şey diyorum. Çünkü Gonca <laughs> Mustafa bu kadar da yazmaz bence ya.
Bak Gonca Vuslateri'ymiş demek.
Bu kadar ne yazmaz.
Yani herhalde kendinde değildi. <laughs> Panda manda ne ya? <laughs> Panda düşünerek dans etmeyi davet.
Ya.
Hayır.
Sayın Kara İbrahimgil'den özür dilerim ya.
Niye? Ondan özür, onun da ama öyle şarkılarında böyle uçuk kaçık şeyler var ya. Oraya gitti benim kafam.
Ay sen de ya, sen doğru bildin abi. Nil doğru cevap.
Aa! Aa!
Sen Nil Karaibrahimgil dedin.
<laughs> Dedim.
Ben de dedim.
Cevap Nil Karaibrahimgil.
Ben de dedim. Aynı anda bastık.
Önce ben
Sen içiyorsun o zaman.
Tamam. Hayır abi.
ya önceliği
Aa! <laughs>
Öncelik hakkı verdin ya.
hayır hayır bana ne?
Öncelik hakkı verdin.
Öncelik senin olsun de bak güzeldi.
Deli misin nesin sen ya?
Önceliği bana.
Oo!
Allah.
Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Ben iyi de ben
Öncelik hakkını verelim.
Heh.
<laughs>
Öncelik hakkını verelim.
Bana acıyor haklısın ha.
Öncelik hakkını verelim.
iki
Sirkede öncelik hakkını verelim.
Buyurun buyurun. Şöyle.
Hayret bir şey ya.
iki iyi de
Bir de bana kakalamaya çalışıyor. Hadi hadi.
Ya da mide de der. <laughs>
Nasıl?
süper süper süper. Ben şey bile <laughs>
Abi gülüyorsun, iyisin galiba sen.
çok iyiyim çok. Neydi onun ismini bile unuttum. Öyle bir şey yaptı bende.
Adam kafa gitti.
Boşver ya bayağı yandı tutuştu
Kafa gitti. Kafa
Ben
adam ya.
yandı.
piyaz diyecektim. Piyazı hayatta sirkeli sevmem. Tek hayatımdaki sirke odur yani.
Hmm.
Duydum.
Ha ben de piyasa nasıl geldi konu diyecektim. <laughs> Tamam.
Sirke başka türlü yenir mi ki?
Error, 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 error.
<laughs> Mavi ekran koyalım ya. Üçüncü soru. Önce okuyayım. İzmir Bit Pazarı'nda Adil'in yeri var. Ev yemekleri yapar. Yıllardır giderim. Bugün 7 kişi gittik. 250 TL adam başı. 35.71 42 85 7 geliyor. Şaşırdım.
Bu kim ya? Yani.
Arkadaş ben Twitter hakikaten iyi ki takip etmiyormuşum yani.
<laughs>
<laughs>
İbrahim Tatlıses mi? Nihat Doğan mı?
Nihat Doğan bu net.
Tamam, Nihat Doğan diyorsun. Ne derdin?
Ya ben Devlet Bahçeli derdim.
<laughs>
<laughs> Ya hesap yapmış ya. Onun bir hesap <laughs> 40 yapar yaparı yapmış.
40 yapar.
Yani.
Kime doğru bak şimdi söylemiyor da kime gittiğini.
İbrahim Tatlıses mi?
O
Evet.
Ciddi misin ya?
yazmıştır herhalde.
Vallahi.
<laughs>
Aa.
Ama bunu İbrahim Tatlıses gibi okuman lazım.
Adil'in ne?
Adil'in yeri var. Yani şaşırdım.
<laughs>
7 kişi gittik 250 TL bölmüş filan falan.
Aa.
İbrahim Tatlıses. Afiyet olsun.
Güzelmiş. Fazla hesap ödemiş.
Ciddi misin ya?
Vallahi abi vallahi.
İşte fazla ödemiş, onu belirtmeye çalışmış. Mübalağa yapmış rakamlarla.
Abi fazla hesap mı gelmiş yoksa az mı gelmiş onu ben pek anlamadım. Belki İbrahim Tatlıses için bunlar sonuçta az rakamlar olabilir. Yani ona şaşırmış. Kişi başı 35 TL verdik, şaşırdım. Mı?
Allah.
Bilmiyorum ya, emin değilim.
Adam başı 250 vermiş, çok tutmuş. Onu diyor. Bence çok tutmuş.
7 kişi toplam 200 TL. Bilmiyorum.
250 TL adam başı. Ha adam başı ters yazmış.
Ha
Vay.
Bir yudum alabilir.
<laughs> Al sudan al bir yudum. Dördüncü soru. Soru geldi.
Hadi bakalım.
Eliniz kaldı.
Ben bunu biliyorum ya.
Tüm gazilerimiz nur içinde yatsın. Önce okuyayım öyle.
Ben hani bilmiyordun hiç. <laughs>
Demet Akalın mı? Ajdar mı?
Demet Akalın bu.
Biliyor muydun?
Demet Akalın desem de bir şey değişmiyor. Ben bilmiyorum.
Yok biliyordum ya. Bu haber falan oldu hatta ya.
Oldu oldu, bayağı olay oldu bu.
Hmm. Of. Üf.
Yutunca güzel. <laughs>
Adam alıştı artık.
Ama
Adam
Ağızda tutunca o kadar
damağın
alıştı.
kötü değil de.
Ben galiba seninkini fazla seyrelttim abi.
üstünü falan da böyle yakıyor yani.
Bir dahakinde sana su koymayacağım.
Koyma.
Şayet şey olursa yani.
Şayet olursa. İlk defa ayakkabı numaramla aynı yaştayım. Çok heyecanlıyım. Gülen surat 42 ve taraklı.
Ben söyleyeyim mi?
Hayır
Biliyor musun?
Söyleyeyim mi?
söyleme.
Heyecanlı çocuk. Hocam ben, hocam ben.
Söyleme.
<laughs> Ben biliyorum.
Atilla Taş mı Cem Yılmaz mı?
Ha bir dakika.
Aa bir dakika, önce bastı,
Kaç tane oldu?
Tamam tamam.
dinlemeden bastı.
Bir...
Ama hayır, ben Yıldız ve şıklardan biri sandım.
Tamam. Öyle Yıldız Tilbe mi?
Ha yok yok.
Atilla Taş mı? Cem Yılmaz mı? Bir dakika dur. Hayır bir dakika. Eller havaya kaldırın. Eller havaya...
<laughs> Yok hile var ya, sen bildiğin taraf tutuyorsun.
Hile orada yok abi.
<laughs>
1 2 3 diyeyim baksın. 1 2.
Tamam.
Sen de önce bastın.
Ya
Sen önce bastın. Önce bastı.
haksızlık var. Bildiğim halde söyletmiyorlar.
Önce bastı. Önce bastı.
<laughs> Kesinlikle.
Burası doğal bir orada. Buyurun.
Ama bak, demokrasi değil, erken bastığı
Demokrasi var efendim burada. Buyurun.
Atilla Taş mı Cem Yılmaz mı çok zor bir şey bu arada benim için
için zor bir
%50 şansı var.
yani.
şey değil. Ben şansa inanmıyorum. Ben bilgiye inanıyorum arkadaşlar. <laughs> Hakikaten taraf var. Önce bastığı için diskalifiye olması lazım.
Yo oğlum bir şey yok be. Tamam. Buyurun söyleyin.
<laughs> Bak nasıl bakayım.
Ha bilmiyorum ki.
Ya %50 şansını verdi sonuçta. Benim %100'dü.
E tamam, Cem Yılmaz
Ha
Cem
diyorum o zaman.
bravo.
Yılmaz diye.
Ya <laughs> daha bir de yeni attı o tweet'i ha, gördüm de ya.
<laughs>
Ya arkadaş bildiğim halde ceza yiyorum ya.
Hadi ya.
Ben sizi alacağım konuk.
Sek.
<laughs>
Ben sizi konuk alacağım.
Yapıyorsun sen bize oyun delisinin aynısını.
Bundan sonra en bildiğim oyunları atacağım.
Yapıyor, öyle yapıyor zaten. Ben bunu oynamadım da ben bunu oynamadım da sonra 5-0.
Ya. <laughs> Öf ya, bildiğim halde ceza yiyorum ya. Süper süper.
Üsttekinin tadı farklı herhalde.
Süper süper. <laughs> Benim gözler hep kapanıyor acıda şeyde. <laughs> Görmüyorum etrafımı. Blue.
Oo.
Evet.
Evet bitti bir.
Bitti.
<laughs> Kafa yandı.
Benimki bozuk. Geç geç geliyor sesi. <laughs>
Yok bozuk değil bak, gayet çalışıyor.
Ama sert vurunca tamam.
Ya öyle bir garezi olamaz ya Tamer.
Tamam. Sonuncuyu biliyordum ama.
Evet arkadaşlar bir yarışmanın daha sonuna geldik. Biraz hile hurda yaptık mı bilmiyorum. Tartışılır, yaptım mı tartışılır ama bu oyunu kim kazandı?
Kendim kazanmış gibi hissetmiyorum ama kurallara istinaden
Şans kazandı diyelim.
Bu oyunu evet şans kazandı diyelim.
ben kazanmış oldum galiba. Evet, biraz şans kazandım.
Bir yarışmanın daha sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak dünyanın en büyük 10 böceği adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Bunlar bizim yediğimiz böcekler değil. Belki de onlardır. Bilmiyorum, bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.